Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Farming Simulator 2016'da mısır silajı yapımını göstereceğim. Arkadaşlar ben onu kapatmadığım için arkadaşlar şey yapmamıştım, yani kapatmadığım için direkt girdi. Arkadaşlar ilk önce ekim şeyini göstereyim arkadaşlar. Zaten ekim aletini biliyorsunuz arkadaşlar. Benim bu ızgara arkadaşlar benim yani bunu sürersiniz arkadaşlar önce tarlanızı. Ondan sonra arkadaşlar göstereceğim şimdi arkadaşlar. Ve ama arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum, bir dakika. Arkadaşlar deminden gösterdiğim ızgarayı mecbur almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Küçük ızgarayı da alırsınız. Arkadaşlar önce atıyorum mesela arkadaşlar, bu ızgaranız var zaten başta ilk veriyorlar. Bunu arkadaşlar sürersiniz. Ondan sonra arkadaşlar makinenizde şu oluyor arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar arkasından ekersiniz mısır ekimini. Arkadaşlar ben o mısır ekim makinesini arkadaşlar büyüğünü aldım. Arkadaşlar ben onunla göstereceğim arkadaşlar. İşte arkadaşlar burada ekim makinesi arkadaşlar. Böyle gelirsiniz arkadaşlar. Bu bir dakika arkadaşlar. Ben bir ızgara ile sürüm bir yeri göstereyim arkadaşlar. Azıcık bir yer olsun göstereceğim arkadaşlar. Buradaydı zaten. Gidelim. Evet gelelim geri. Evet arkadaşlar. Benim orada mısır şeyi gösteriyor arkadaşlar. Tam gitmemişim. Orada kurumuş demek ki. Onu hala da sayıyor yani, nasıl bir işse. Neyse arkadaşlar ben bölümünü açtım. Arkadaşlar bir sıra gitsem yeter zaten arkadaşlar göstermek için. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar mısır olunca ben size yani ben videoyu kapatacağım. Arkadaşlar mısır silaj yapımı olarak arkadaşlar bir video daha atacağım olunca. Arkadaşlar benim deposu şu an dolu ama bir de arkadaşlar depo yani tohum almayı da göstereyim arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada Seeds arkadaşlar, adı Seeds, bakın şu Seeds arkadaşlar, buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Zaten bazı yerlerde de var yani. Neyse arkadaşlar ben gideyim. Evet arkadaşlar bakın şurası. Allah. Arkadaşlar böyle durunca arkadaşlar o zaten deponuzu doldurur. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada gübrelemeyi de göstereceğim. Arkadaşlar ben bu oyunda sadece silaj yaptığım için arkadaşlar yani şey yapıyorum.
Ne diyecektim? Sadece silaj yaptığım için arkadaşlar başka bir döver biçer almadım. Arkadaşlar ben bunu böyle, arkadaşlar bakın bir arada şunu göstereceğim. Buna basa basa arkadaşlar buradan değiştirebilirsiniz. Ben mısır silajı ektiğim için ben mısır ekiyorum arkadaşlar. Silaj yapacağım için. Arkadaşlar neyse, bunu böyle bir sıra gitsem yeter diye düşünüyorum ama bir kere daha gideyim diye diyorum arkadaşlar. Şöyle dönelim. Dönelim, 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 gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet şöyle. Tamam, oluyor arkadaşlar, böyle gidelim. Arkadaşlar ben evet şimdi söyleyeceğim şey aklıma geldi. Arkadaşlar ben silaj yaptığım için arkadaşlar silaj gübresi atıyorum. Yani tarlalarıma. Arkadaşlar silaj gübresi şeydi şu. Onu göstereyim hemen. Gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar neredeydi o? Git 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 git. Neredeydi o ya? Ay, gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar şimdi yukarıdan bulacağım. Kaçırırım diye gitmiyorum oradan. Arkadaşlar evet arkadaşlar bakın bu da oluyor arkadaşlar. Ben büyüğünü aldım, bunu aldım. Mısır silajının gübresi için arkadaşlar bu gerekli şu. Bunu alsanız da olur. Bunu alsanız da olur arkadaşlar. Ben bu daha çok gittiği için bunu almıştım. Arkadaşlar bu arada inek gübresini atmak için gereken şey de arkadaşlar bu. Bundan da aynı şekilde yanına gidersiniz. Bu da arkadaşlar aynı şey. Bu da büyüyor onun. Yani bakın arkadaşlar bunların ikisi inek gübresi için bakın. Ona yani dikkat edelim. Tamam. Arkadaşlar hemen göstereyim. Gidelim. Arkadaşlar benim içinde şey vardır herhalde. Yani doluydu düşünüyorum. Aa değilmiş arkadaşlar. Daha güzel. Hem bu şekilde şey gösteririm arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar tabii ki de mısır şeyinin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Ben mısır gübresi attığım için. Gidelim. Arkadaşlar bakın orada zaten römork işareti var. Görüyorsunuz. Oraya götüreceğiz arkadaşlar. Zaten göreceksiniz şimdi nasıl alınacağını. Gidelim. Evet arkadaşlar. Böyle durarsanız bunu da böyle doldurur. Doldurdu. Yeniden gidelim. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Evet deminden ektiğim tarlaya gidiyorum. Tabii ki de. Ha, arkadaşlar bu arada bu şeyleri atabilirsiniz bakın. Bu yoncaları da atabilirsiniz bundan. Mesela örnek atayım biraz. Bir sıra şey atayım.
Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Şöyle açıyorsunuz. Allah olmadı. Aha oldu. Açtım. Arkadaşlar bunu böyle atabilirsiniz. Arkadaşlar ben de bir kere denemiştim sanırım ama galiba sadece hızlı büyümesine yarıyor galiba arkadaşlar. Fazla gelip gelmediğini bilmiyorum gerçekten. Tam denemedim yani. Tam şey yapmadım. Evet arkadaşlar, burada açayım ben. Böyle arkadaşlar. Böyle gidersiniz arkadaşlar. Onun da böyle gidelim. Gidiyoruz. Gündüz gece. Evet arkadaşlar. Bu video böyle bitmiştir. Arkadaşlar bu mısır olduğu zaman arkadaşlar yeniden başka bir video ile açacağım. Arkadaşlar bunu göstereceğim. Mısır silajı yapmayı arkadaşlar. Şu anda mısır ekmeği gösterdim arkadaşlar. Ekmesini ve gübre atmasını. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer video burası olunca arkadaşlar ben başka bir video ile söylediğim gibi açacağım. Arkadaşlar bu arada video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup lütfen likelayınız arkadaşlar. Bugünlük bu şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videomda görüşürüz. İyi eğlenceler arkadaşlar.